DJ Snake Blackpink'ten Lisa ile potansiyel işbirliğinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini soran hayrana cevap verdi. Hepinize merhaba kadayıf arası kaymaklarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir deyip videoya geçiyorum. Yani konuya DJ Snake ile Lisa'nın dostluğu, DJ Snake'in yakın zamanda Twitter'da ima ettiği ve hayran teorilerini körüklediği için işbirliğine yok açabilir. DJ Snake namı değer William Sami Etienne Grigahcine YG Entertainment'in küresel popüler K-pop grubu Blackpink ile bir süredir iletişim halinde. 2019'un başlarında DJ Snake, K-pop süper yıldızlarının DJ Snake ve Blackpink bölgenizde yazılı bir fotoğrafını yayınladığında hayranları heyecanlandırdı. O zamandan beri DJ'nin Lisa'nın gönderisinin altına yorum bırakmasıyla arkadaşlıkları zaman zaman sosyal medyada ortaya çıktı. 16 Nisan günü bir Lisa hayranı Lisa ile DJ Snake'nin bir proje üzerinde çalışıp çalışmadığını sorduğunda 34 yaşındaki DJ bir şeylerimiz var cevabını verdi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım işbirliği yaparlar. Bence yaparlarsa çok güzel olur. Seslerinin uyumu a h h h h h. Neyse, görüşürüz kadayıf arası kaymaklarım.